Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Brawl Stars oynayacağız. Hadi başlayalım.
Neredesin lan?
Brawl Stars'a girelim arkadaşlar. Benim de arkadaşım Çınar.
Lan sus lan, ondan bas.
Orada
Lan onu bahsetme.
Brawl Stars oynuyor.
Şerefsiz.
Ya siktir git Çınar amına.
Ne? Küfür et. Acil durum, acil durum.
<laughs> Ya yürü. Arkadaşlar Brawl Stars'a yeni güncelleme gelmiş amına.
Oğlum girdin mi? Girdin mi?
Yam yam niga.
Kameran da açık mı? Bir şey yapsana.
Ya kanka açık bak.
Bak bir de yüzde bunlar var. Bakın.
Senin ben
Onun kartı gibi.
bak benim bak futbol kartlarımı götüre sokuyoruz çocuğu.
Ya sus lan.
Söylerim. Arkadaşlar kankamın adı çok komik, Çınar 31.
Sen gel.
Çınar 31 amına.
Hadi git lan. Hadi git. Git. Hadi.
Kanka ben girdim.
Sen oynayamazsın ki. Ben daha zor oynarım. Zaten adamla savaşıyorsun, ben yok.
Ben savaşıyorum ki tabi.
Hadi
Dur diye adama vuruyorum.
git.
Benim kamera 104p gibi kasıyor amına.
Tabii ki.
Boğazım kaşınıyor ya.
Şey ya. Git ya. Bak.
Kanka ver lan, ver ver. Oğlum topu ver lan.
Bak
Kendi kalene niye atıyorsun? Orospu çocuğu. Kendi kalene niye atıyorsun? Ana kodumun yarı.
doktor diyor. Tamam. Kimse geldi ya bana.
Kanka çalıkların arasında bir tane çocuk var.
Arkadaşlar.
Bak şu, bak atacağım bak orada amına.
Allah seni.
Mero senin ben.
Gidiyorum git. Benim kurultum. Yazıklar olsun sana ya.
Sana yazıklar olsun. Sen kanka kaleye atarsan adam da sen, bak senin yüzünden kaybettik Çınar.
Oha!
Ya siktir git senin yüzünden ama.
Kızlar.
Sus lan şerefsiz, senin ben ananı sikeyim.
Önde giden çocuğu. Allah.
Bak senin yüzünden bak çocuk gol attı ya. Şu amına kodumun morosu, amına kodumun morosu attı senin yüzünden. En siktir git. Komik mi? Ben sana gülüyorum. Ha çok komik.
Ya siktir.
Ya siktir git amına kodumun çocuğu.
Allah belanı şimdi.
Nim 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 ne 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 diye konuşuyorsun amına.
Tövbe estağfurullah. Ne yapıyor oğlum ya maymun hareketler yapıyor.
Sensin lan o maymun, düzgün konuş.
Hadi başlasana. Başlama başlama bekle.
Dur lan başlayacağım amına.
En başlamadan Yapma. Yoksa top.
Kanka etkinliklere mi bakıyorsun amına koyayım? Hazır. Kanka ben de hazırım.
Oh be. Elim Allah. Kocaman.
İşi.
Yüz niye ıslak mendil var?
Kanka neden biliyor musun? İkinci modu alınca kayıyor altı. O yüzden. 6K. Oğlum biz nerede başladık? Çınar baksana be. Ekranına baksana bak nerede başladık. <laughs> Oğlum nerede başladık? Gel lan ben çalıkların oradayım bak.
Gel gel lan buraya.
Senin ben anan. Kanka orada birisi var.
Gel lan.
Kanka bak kutuyu alak lan kutuyu.
Ha can ver. Ya.
Ben aldım amına koyayım.
Ya sen alınca bana da geliyor biliyor musun?
Nasıl lan?
Ya sen aldın ya ben 100 level aldım biliyor musun sen alınca? Sana da geliyor. Oo. Kanka. Oo.
Kutuyu aldım.
Oo hayır.
Kanka sen Baba Pro'yu mu öldürdün amına? Baba oğlum mal lan onu kırabilir misin amına? Oğlum niye saçma sapan yere vuruyorsun mal? <laughs> Mal mal mal. Adam sana tek atacak amına koyayım haberin yok.
Kanka. 5 dakika sonra canlanacağım biliyor musun? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 0.
Biliyorum zaten oğlum. Kanka birisi kaldı.
Bitirdim lan.
Gel kanka.
Ya
Kaybettik. Adamlar 3 kişi bir daha amına.
yeee, sana bir şey olacağım kanka dur.
Ne oldu lan?
Bakarsın bana adamı keriz.
Senin ben
Sus. Sus. İyice papuç gibi konuşuyorsun.
Sus lan sensin o papuç gibi konuşuyorsun.
Ben sana gösteririm kıyamet.
He he.
Ben sana vururum ki uçarsın dünyaya.
He bunu çağırırım amına koyayım.
Laf soktum lan.
He he.
<laughs>
Em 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 em. İm im im.
Ya dur lan atayım mı?
Ne yapacaksın?
Atayım mı seni sileyim mi? Arkadaş.
Ben de seni siliyorum al.
Ya silme lan.
O zaman sen de bana yapma amına koyayım ben.
Hadi hadi.
Ben de hazırım amına koyayım.
Bak bu da bitirmiş.
O da zaten bozuk amına koyayım.
Çalayım. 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 Diye bakma.
Gördüm ki.
Ben şaka ben yapayım lan.
Kanka şu kutu var lan onu kır.
Ben alacağım.
Aldım ki. He.
Ha, bana daha geldi ki bak.
Ana lan gelmiş yemin ediyorum.
Bana da geldi.
Aa gelmiş amına.
Ya sen dedim ya bana da geldi.
Kanka senin canın çok fazla bak görüyorum.
Kanka kanka.
Kanka anan 31 çekip kanka bak.
Kanka.
Ne?
Bir tane böyle güç Alırsan bana da geliyor biliyor musun?
He.
Ben alayım, sen git. Sen insanlarla savaş. Ben alacağım oğlum.
Tamam lan ben savaşıyorum.
Sen bak 3 verdi şu an, gördün mü?
Kanka adam bana tek atıyor amına koyayım. Ya lan bana benimki de iki oldu. Hesaplaşma. Gel lan adamı öldüreceğiz. Gel amına koyayım.
Yükleri topluyorum ki canımız çok olsun.
Kanka bende de 3 tane var. Sen topla lan, bana da geliyor zaten.
Bedava. Sen de adamla savaş, ben de toplayacağım yükleri. Zehir geliyor kanka her şey. Kanka.
Kanka adam geliyor.
Tamam.
El Chapo seni öldürmüş kanka. El Chapo.
Ben kazandım kanka, biliyor musun?
Kanka ben kazandım.
Ben kazandım oğlum, ben savaştım resmen onunla.
Ben de savaştım amına koyayım.
Allah
Kanka dur dur.
Uy.
Bana şey oldu amına koyayım.
Kanka. Tövbe sese bak amına koyayım, makine gibi anne.
Boba. 1000 altın ananı siki. Rich milyoner. Ha ha.
Kanka bayrak savaşı oynayalım mı?
Etkinlikle bakıyor salak. Ne?
Bayrak savaşı.
Ayak savaşı ne lan?
Bayrak savaşı diyorum. Bak.
Bayak.
Aha.
Tamam lan ben de gidiyorum o zaman. Bayak savaşı ne lan? Ben de ilk defa görüyorum.
İp.
İp mi çekiyoruz?
Ne?
İp mi çekiyoruz?
Ya sen ne diyorsun ya?
Ya amına koyayım ben de bilmiyorum ki zaten.
Ben biliyorum bu oyunu. YouTube'larda seyretmedim mi? Hayır bayağı.
Yo ben seyret. Ana lan piksel piksel. Sanki 104 be amına.
Ha, buraya gitmemiz gerek.
Buraya.
Ne? Gittiğimiz bayrağımız artıyor. Güzel bir savaş çünkü. Kanka ben çok pis konuştum. Ne oluyor lan?
Amına kodumun yarı. Gelin lan buraya, ananızı sikeceğim. Kanka ben arkadan giriyorum amına koyayım onlara.
Kanka bak o zaman kanka.
Vay orospu çocuğu gel lan buraya ananı siktiğimin.
Kanka böyle kaçalım mı? <laughs> Geliyorlar.
Dubai çikolatası yiyoruz, enerji alıyoruz. Amına koyayım öldürdü beni.
Oh.
Geliyorum lan bekle.
Oo, hoppa. Allah bomba attı. Kanka ben
Kanka bizim ayıyı koydum oraya.
kanka kazanacağım.
Öldü yavşak.
Oh. Bitti bitti lan.
Kanka sen burada kal. Şurada kal.
Şu orospu çocuğu yine geldi ya. Ananı... Kanka arkanda birisi var lan, mal mal mal. Lan oğlum kutularımızı çalıyorlar amına koyayım.
Senin oynayacağın o yeri tüküreyim, tamam mı?
Orospu çocuğu. Ya siktir git amına koyayım. Senin yüzünden amına koyayım senin.
Kanka ne yaz ve Kanka. Kanka isteyeceğim.
E,
Ama kazanım. Hadi oyna kanka. Oynama tuşuna bas.
tamam lan ben daha...
Kanka.
Ne?
Bu insanlar bizi de yapıyor. Bakın.
Ne?
Yayını durdurma bas. Dur. Şundan. Nereden? Şuna basıp dur. Şuna basıp.
Arkadaşlar videomuz bu kadar. Görüşürüz. Bay bay. İyi ki varsınız.
Güm.